İyi günler. Bugün sizlere 5 dakikada hazır olabilecek irmik tatlısı tarifi vereceğim. Karıştırma kabımıza bir yumurtamızı ilave edelim. 1 çay bardağı yoğurdumuzu ilave edelim. Yoğurdumuz oda sıcaklığında olsun. 1 çay bardağı irmiğimizi ilave edelim. 1 çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. 1 portakal kabuğunu rendelemiştim. Onu da ilave edelim. Karışımımızı iyice karıştıralım. Kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edelim. İlk etapta 1 su bardağı unumuzu ilave edelim. Üzerine bir paket kabartma tozumuzu, bir paket vanilyamızı ilave edelim. Elimizle yoğuralım. Daha sonra 1 su bardağı unumuzu da ilave edelim. Toplam 2 su bardağı un ilave ettik. Hamurumuz yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Şimdi tezgahımıza alalım. 6 eşit parçaya bölelim. Bezelerimizi yuvarlayalım. Şimdi bezelerimizi rulo halinde yuvarlayalım, inceltelim. Aynı şekilde kalan hamurumuzu aynı işlemden geçirelim. Hamurlarımızı açtık. Şimdi tezgahımıza irmiğimizi dökelim. Daha sonra hamurumuzu irmiğimize bulayalım. Aynı şekilde kalan hamurlarımızı aynı işlemden geçirelim. Hamurumuzu iyice irmiğimize buladık. Şimdi iki parmak genişliğinde keselim. Tepsimize dizdik. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecede üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. Tenceremize 3 su bardağı şekerimizi ilave edelim. 3 su bardağı ılık suyumuzu üzerine ilave edelim. Karıştırarak şekerimizi erittik. İrmiklerimiz pişti, fırından çıkartalım. Sıcak irmiğimizin üzerine soğuk şerbetimizi dökelim.
Tatlımızın daha iyi şerbetini çekmesi için ılık fırına bırakalım. İrmik tatlımız şerbetini çekti. Şimdi üzerini süsleyip servis yapalım. Ben üzerini Hindistan cevizle süsledim. İrmik tatlımız sunuma hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.